Buyurunuz.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, parlamento tarihini yazacaklar on bir yıllık A K P iktidarı devrine geldiğinde üç önemli özellikten bahsedecektir. Bir, torba kanunu. İki, demokratikleşme adında dikteye yöneliş ve üçüncüsü parmak demokrasisi. Torba yasalarıyla ilgili A K P, kendisinin ve yandaşlarının önünde ayağına değen taşları teker teker ilgisine, ilişkisine bakmaksızın bir torba içerisine koyup bu şekilde parmak demokrasisinden yararlanarak meclisten geçirmektedir. Bu torba yasasında A K P'lilerin zenginleşmiş hali ile A K P yandaşlarının önündeki engelleri birer birer dağdan aşırırcasına geçirdiği, fakirin de düz yolda şaşırdığını biraz önce ifade etmiştim. Bu torba yasalarında taşeron işçileriyle ilgili herhangi bir iyileştirme yok. Dörtcellerle ilgili herhangi bir iyileştirme yok. Şimdi on yedi Aralık'tan bu yana yüzde yirmi beş civarında olan devalüasyon karşısında ortaya çıkan dövizzadeler ile ilgili herhangi bir durum yok. kırk bin atama bekleyen öğretmenlerle ilgili herhangi bir öneri yok. Su ürünleri mühendisleriyle, teknik öğretmenlerle, astsubaylarla, uzman erbaşlarla ilgili herhangi bir hüküm yok. Kuraklık, kıtlık nedeniyle zor durumda bulunan pancar üreticilerinin şimdi başına bela olan tonaj cezalarıyla ilgili herhangi bir öneri, herhangi bir madde yok. Dolayısıyla bu sadece ve sadece A K P'nin önümüzdeki süreç içerisinde ve içinde yaşadığımız on yedi Aralık'tan bu yana ortaya çıkan tapeleri, kasetleri, kasalardaki, kutulardaki milyon dolarları gizlemek üzere medya mecralarını susturma operasyonundan ibarettir. Değerli milletvekilleri, üç cins basın bulunmaktadır. Birincisi yazılı basın, gazete, mecmua vesaire. İkincisi görsel basın, televizyon. Üçüncüsü de internet mecrası.
Birinci cins basına baktığımızda A K P devri iktidarında Zülfiyarine dokunan, kendisini eleştiren bir şekilde A K P'nin beğenmediği kişileri köşelerinden attırmış, gazetelerinden kovdurmuştur. Bunların isimlerini sizlere saymak istiyorum. Sadece bilinenlerini veya kamuoyunun ismen tanıdıklarını. Banu Güven, Nuray Mert, Oktay Ekşi, Tufan Türenç, Emin Çöleşan, Bekir Coşkun, Cüneyt Ülsever, Can Dündar, Ruşen Çakır, Yavuz Baydar, Haluk Şahin, Deniz Ülke Arıboğan ve buna, bu kapsam içerisinde yüzden fazla gazete çalışanı, köşe yazarı A K P'nin telefon talimatlarıyla, basın müşavirlerinin talimatlarıyla veya başbakanın talimatıyla gazetelerden kovulmuştur. Değerli arkadaşlarım, yazılı basındaki bu durum görsel basında aynen görünmektedir. Görsel basında ise yeni bir hat kurulmuştur. Alo Fatih hattı. Sayın Genel Başkanımızın televizyonun altyazısında geçen bir çift cümlesine, cümlesine tahammülü olmayan başbakan ta Fas'tan Fatih'e alo diyerek ikinci Fatih'e talimat verdirerek ifade özgürlüğünü, siyaset hürriyetini, halkın haber alma hakkını bertaraf ederek görsel basını da bu hale getirmiştir. Bu tabii ki internet mecrasına da yayılan bir alandır ve internet mecrasında da kasaları, kutuları, milyon dolarları, kasetleri, ses bantlarını internet mecrasında yayılmasını engellemek üzere bu kanun buraya gelmiştir. Her ne kadar bu kanunun maddesini Çankaya Köşkü'nden Sayın Cumhurbaşkanı atmış ise bu dahi bir demokrasi ayıbıdır. Bu dahi parmak demokrasinin ne hale geldiğini göstermektedir. Bu dahi yürütme organının başı olan Cumhurbaşkanı'nın talimatıyla bu meclisten bir takım düzenlemeler yapılması durumunu ortaya koymuştur ki bunun demokrasiyle bir alakası yoktur. Bunun basın hürriyetiyle bir alakası yoktur. Sözün özü, Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde basın gayri hürdür. Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde basın sansür edilir. İşte demokrasinin ortaya koyduğu
Teşekkür ederiz Sayın Bal. Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, önerge kabul edilmemiştir. on beşinci madde. Karar yeter sayısı arayacağım. on beşinci maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler, karar yeter sayısı yok.
E bir Sayın milletvekilleri, burada yüz otuz dokuz kişi var diyorsanız karar yeter sayısı var. Ama görünmüyor. Onun için on dakika ara veriyorum.